Merhaba arkadaşlar. Bugün gene garip videoyla bir karşınızdayım. E T S iki. Evet, E T S iki çekeceğim. Dedim niye çekmeyeyim? Bir dakika, yanlış oldu. Evet, E T S iki çekiyorum. Dedim niye çekmeyeyim? Bir dakika arkadaşlar. Yok, bu değil, bu değil. Ya dur be, F bir ile dur dur bir. Şunu biz bir kapatalım. Bunda navigasyon da mı yok? Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dakika ya. Bunda nasıl şey yok? Heh. Bu arada güzel video olacağını düşünüyorum. Hepimiz eğleneceğiz. Ve ben baya baya eğleneceğim. Yani bir saat falan kurulum, bir saat demişim. Bayağı kurulum oldu. Burada yirmi dokuz Ekim bayramınız kutlu olsun. Ama yirmi dokuz Ekim çekerim. Ama yüklenirse belki gene yirmi dokuz Ekim yüklenir, akşam yüklenir. Ve bu arada gayet eğlenceli video olacağını düşünüyorum. Tekrar dediğim gibi. Aha. Hız sınırı var. elli kilometre geçmeyecekmişiz. Tamam, elli kilometre geçmeyeceğiz. Bu arada lütfen yani böyle E T S ikinin ikinci bölümü gelsin. Valorant birazcık iptal olabilir çünkü neden? Çok ping geliyor. Ya bir takıma giriyorum, orada çok ping çıkıyor. Oyuna giriyorum, orada çok ping çıkıyor. Yani benim, benim elimde olan bir şey değil, kusura bakmayın. Geçmedim. Geri gel. Nasıl geçmedim lan ben buraya? İndir şunu. Hadi. Uy. Hadi be. Hadi artık. Kalktım. Kral ben geçiyordum. Sen ne alaka? Hemen buradan çıkalım. Burada iş yerimi Berlin'e kurdum. Niye Türkiye oğlum? Normal Türkiye olsa Türkiye kuracak. Ama Türkiye olmuş. Bir dakika. Tamam, Ü ile G şeymiş. Sinyalmiş. Ü ile G sinyal. Direksiyonu düzelttim. Burada olursam gayet iyi.
Hemen yapıştır yapıştır yapıştır. Bu arada gayet iyi ve şu an maalesef ki daha aracımız yok. Araç alasıya kadar öbür insanlarla oynayacağız. O ne lan, nasıl araba? Dolmuş mu? O dolmuş olamaz ama. Sağ boşken ben kendimi sağa atabilirim. Çünkü birazdan sağa döneceğiz ya. En mantıklısı. Direksiyon set değil. Klavye mouse. Daha kolay. Bunu mouse'la oynaması da var. Bu mouse'la oynanır mı arkadaş? Bu arada diferansiyeli otomatik yaptım. Çünkü şey. Arkadaşlar ben sağdan gidiyorum. Sinyalimi verdim. Niye sinyal verdim? Bari belli olsun. Allah! Biraz hızlı girmiş olabilirim. Halen daha hızlı gidiyorum. Solum. Abi çabuk çıkın. Kendimi ben bir atayım sola. Yok o kadar sola değil. Yapıştır yapıştır. Gerçek eğlence. Bir dakika oradan çık. Ve seksen üç ceza yiyebilir mi? Çok hızlı gidiyor. Sonra da böyle. Maalesef seksen altı gideceğiz. Çünkü arkamdaki bana yetişiyor mu? Onlara yok herhalde. Ben de basıyorum arkadaşım. Benim arkamdakiler nasıl o kadar hızlı geliyor? Çok hızlısın diyor. Benim arkamdakiler kaçta geliyor? Şu an yukarı yokuş yukarı çıkıyor. Birazcık kazık bekleyelim buradan. Ben şöyle kendimi birazcık ön atayım. Bu arada gayet de eğlenceli. Daha şimdi açtım. Kurulumunu yaptım. Yani öğretici falan vardı. Onları ayarladım. Öğretici falan göstereyim. Ve yolumuz biraz <laughs> biraz dolaşacağız. Dur yanlış yere çıktım. Bu araba minimum doksan mı geliyor? Lan bayır aşağı gidiyormuşum. Bayır aşağı daha hızlı gidiyor lan böyle. Nereden bayır yukarı doksan göreceğiz. seksenle gidiyor. Bunlar niye yüzde gidiyor? Ama benzinimiz de az. Hayda. Sağda benzinlik var. Ah. Çok çok hızlı girdim. Dur.
Arkadaşım anlamadım ki ben mi çok hızlı girdim. Gitsene. Ben de çok hızlı girdim. Ve ben şu an buradan dönemeyeceğim galiba. Selamünaleyküm. Dönerim ki ben buradan. Dönerim mi dönerim. İzle. İzle. Alırsan dire aldım. Ya kaldım ya. Oho. Ben buradan çıkamam arkadaşım ya. Ben çok kötü yere girdim arkadaş. Ben buradan nasıl çıkayım? Şöyle kenarından kenarından. Hasar alsa da girdim. Acilen benzin. Fullleyelim, fullansın. Depo. Fulla fulla fulla. Fullleyelim. Biz fazladan da olacağız galiba. Bu daha dolunca otomatik mi kesiyor? Paranın yarısı bitti zaten. Oğlum paranın yarısını yuttum zaten. Nereye ne istiyorsun daha? Allah'tan var ya iş yerim parası yoksa para kalmayacak. Hemen şuradan çık çık çık. Bu arada böyle videolar gelsin bence. Ben daha çok zevk alıyorum sizden ama. Solumdan adam geldi. Şöyle hemen hızlı hızlı çıkış yapalım. Lütfen. Sen de geç de ondan sonra çıkış yapalım. Tamam zaten. Yol bitti daha nereye? Yapıştır yapıştır. Ay önünden geçelim.
Ve biz daha çok yolumuz var. iki saatlik bir elli dört. O saate takılmayın. O sizin gittiği sürenizi gösteriyor. Bizim yüz kırk dokuz kilometre gideceğiz. Bu mobilden bu arada kilometre daha doğru gösteriyor. Mobilde bir artıyor, bir eksiliyor. Biz dümdüz gideceğiz, dönmeyeceğiz. O yüzden oraya dönmüyor. Arkadaş ben doksanla gidiyorum, çok hızlı gidiyorum diyor. Bu otobüs kaçla gidiyor? doksan çok mu hızlı gidiyoruz biz ya? Otobüs diye hızlı gidiyoruz. Otobüs nasıl benden daha hızlı? Hadi arabaya zarar vereceğiz, hadi yavaşladım. O, o sen mi döndün, bana mı öyle geliyor? Yok ben de olmuş, olmuş. Ya beni almadınız. Araba şu an zaten otomatik gazı kesiyormuş. Benimle alakası yok. Bıraktım yokuş aşağı hadi. Sakın. Sakın önümdekiler yavaşlamayın. Sen geç, ben ondan sonra kendimi sağa atayım da. <laughs> Yoksa bu öndekilere çarpacağız. Selamun aleyküm. Yapıştır. En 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 en. Çok hızlıyız. Bu arada bence bu video gelmesini isteyin ya, eğlenceli bu. Ama sadece park yapalım. Ben normalde de yapıyorum. <laughs> Yapıştır, daha nasıl gideyim? Ay ay ay. Yapıştırdım gidiyorum. Bir şey diyeyim, bir yanlışım hiç affolmaz. Yo pardon. Yok. Daha dönme yok senin yapıştırmışım. Bu arada benzini çok az vermişler bana. Bunu fark ettim. Oo, oo, böyle ayarlayamıyormuş. Ben böyle kullansam, benim böyle kullanmış. Heh, şöyle kullanayım. Tam en iyisi. Ben öbür türlü çok yukarıda kullanacağım. Kafam karışıyor. Dönmeyebilirim. seksene gidin diyormuş. Allah yavaşla. seksen üstüne ceza gidiyor. Ama şöyle yokuş yukarı çıkıyorum. O sollamaya mı çıktı? Tırla sollamaya çıksam ölürüm galiba. He. Ben sağdan mağdan çıkmıyorum. Halen daha dümdüz.
Bu arada böyle çok eğlenceli. Birazcık da dıştan sürelim değil mi? Allah. <laughs> Tıra devireceğiz. Değil mi? Tır devirmiyor. Bu videoda atıyorum. Dı dı dı. Biz burada biri alalım da. Hop hop seksen diyor. Ben de hiç fark etmeden basıyorum ha. Oğlum önümde öyle durmayın. Ben tırım tır. Arkadaş. Ben kendim atabilir miyim şöyle? Siz çok yavaş ilerliyorsunuz. Yapıştır. Dışarıdan sürelim biraz ya. Canım sıkıldı. Şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Biz böyle, biz bir iki takılalım ya. Vihi, böyle yapsam da sanki. Bak halen daha seksen diyor. Ben seksen nasıl gideyim seksen? Çektim gazı. Benim kırk altı kilometrem kaldı. Ve biz bayağı hızlı gelmiş olabiliriz. Allah abi sekseni geçme diyor. Aa Rostock. Biz Rostock'a gidecektik. Ya. <laughs> Burası yokuş aşağıymış. Hocam yokuş aşağı gazı kestim. Adam yüzde giderken beni neden seksen limitine uyduruyorsunuz illa. Ben tır oldum herhalde. Biz sağdan mağdan çıkıyoruz. Biz devam. Burası yokuş mu? Oha burada araba duruyor. Yokuş mu lan bu? Arkadaşım yokuş çıkıyorum. Bak gazı kestim mi hemen duracak. Basacak basacak yapsam. Çok ısınma ısınma. Gittik hadi. E T S bu arada on dolardan iki dolara düşmüş. Almak isteyen varsa. Gayet de eğlenceli. Ben benim P C yani biraz zor kaldırır diyordum. Gayet de rahat rahat kaldırıyor şu an. Arkadaşım siz nasıl ben neden benden daha hızlı gidiyorsunuz? Birazcık dıştan ya. Pardon. Yolu karıştırmış. Oğlum hiç navigasyona bakmadan gidiyorum. Ya altmışla mı gidiyor? Oha. Oğlum buraya yokuş yukarı nasıl altmışla gideyim ben? Geç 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 geç.
Allah'ım tırı kapattım yanlışlıkla. Ya te tuşlar çok ters ya. E'ye motoru kapatmayı yapmışlar. Ha R'ye basacağım ben sinyal vermek için. Ama niye sinyal I ile U yaptınız ki? U ile U yaptınız. Ne mantık? Birader. Hadi ben gideyim. Oha kırkla çıkmışım. Ya oha ama sen de abartma ya. Şehir içindeyiz diye yapma bu kadar daha. Zaten minimum doksan gören tırlar var. Artık sinyal vereceğim. Sinyal vermezse kötü olur. Kapattı mı az önce? Ben buradan değil bir öbüründen döndüm. otuzla mı gitti? Oha. Ben otuza gitsem. Ben otuza gidince tır duruyor ya. Şöyle Allah ne verdiyse. Tabelaya girmiş oldum. <laughs> Oğlum ne yapayım? Çok hızlı. Oğlum otuza git diyor. Ben otuza gidince tır duruyor. Dorse mi? Dorse nereye takıldın? Oğlum Dorse sen oraya takılıyorsan. Şöyle vereceğim. Yavaşlayalım. Ve kargomuzu verelim. Ee, arka arkaya değil. Ön öne lütfen. Ben arka arkaya hiçbir zaman beceremeyeceğim. Beşe basınca dorsaya bırakıyorum. Yarım saat olmuyor işte. Çünkü az önce daha yeni kurulum yaptım. Daha oyundan hiçbir şey bilmiyorum. Bakayım. Yok, biraz daha gidelim. Kör nokta. Beşe. Yük indirmek için T. Yeah. Bir tane daha yapalım mı? İş mükemmel. Yeah. Bir level hevesli oldum. Aa. Neye verelim? Tam zaman. Kırılgan yük mü? Değerli yük mü? Uzun yol mu? A D. Bu ne? He, Ekonomik sürüşe verelim. Yakıt tasarrufu. Tamam olsun olsun yakıt tasarrufu lütfen ya. Konvoy. Konvoy lobisi. Yok. Şu an çevrim içe gitmeye gerek yok. Biz iş alalım kendimize. Tek seferlik. Bu arada şu an şu iki yerde şeyim var. Teslimatım. Bir tane yakın gidelim. Çok uzak gitmeyelim. Çünkü birazdan da videoyu kapatacağım. on dört, on iki, on dört. Bak şimdi bunu alacağım. Bu tır olmaz. on iki on dört. Biz en mantıklısı bu on iki on dört alalım. Bu tır daha iyi. Şu an kendi tırımız yok. Maalesef ki param da yok. Ya lan aynı yere gidiyorum. Yo. Aa, bir yer daha var. on doksan dört. on yirmi var. O işi almayalım. Şunu alak. Oğlum tırım da iyi ama. Ben bu işi alabilir miyim lütfen? Daha yakın. Al. Ben gittikçe yer açılıyor. on yirmi yeterli videoya. Görüyorsunuz biraz. Selamun aleyküm. İyiyiz. Hemen şuradan. Oğlum daha aslında yapmaya gerek yok. Oo, çift yük taşıyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, ben bunu dışarıda taşıdım. Yoksa ben bu yükü var ya dökerim. Şaka değil, ben bu yükü dökerim. Ben <laughs> ben bu yükü dökerim arkadaş. Böyle yük mü verilir lan daha yeni kurumuş kişiye? Bu ne oğlum? Upuzun. Sağa mı döneceğim? Serbest. İki, hadi bakalım. Ben burada var ya kesin bir yere dorseyi taktıracağım. <laughs> Allah'ım. Arkadaşlar çok sıkıntı bir şey bu. Kesin ben bir yere dorseyi taktırırım. Allah, yeşil yanıyor. Yeşil yanıyor, yeşil yanıyor. Oğlum yeşil yanıyorken niye geçiyoruz?
Vay! Yatmadan döndüm lan. Hadi yatmaz kardeşim bu. Ama bizim bir yerden benzin... Aa, elli diyor pardon. Oo, radar madar var ya. elli diyor. Ben bunu en mantıklısı arkadaşlar. Kusura bakmayın ama dışarıda sürelim. İkili yük ne oğlum? Çift dor daha yeni kurdum oyunu. Çift dorse ne ya? Doğru değil mi arkadaşım? Yazık. Daha yeni kurdum diye çift dorse verilir mi adama? Eee, drive bir türlü kalkmıyor. Yürü yürü. Yürü. Ben mi geçeceğim bundan? Al geçtin değil mi şu an? Allah. Bir de beni geçmeye çalışsın. Hadi görüşürüz. E-posta atmasan daha iyiydi. Kral sarıda geçtim. beş saniye kuralım var. <laughs> Oğlum değil mi böyle yapıştır yapıştır gideceğim yavaşla. Lan elli diyormuş, ben seksen. Allah. Tamam abi. Tamam. Çarpıyordum. Ya radar bölgesi. Ben niye o kadar hızlı gittim ki şimdi? Ben evet, ben çok hızlıyım. Radar bölgesi olduğunu bile bile seksene çıkmışım. Görmedim çünkü burayı. Halen daha seksen yükselmeye çalışıyorum. Ama abi şu an yokuş aşağı. Ben ne yapayım ya? Yokuş aşağı acı ya. Arkadaş çift dorse götürüyorum. Kalkmıyor ki. Allah'ım. Şansıma. Aa! Çarpmadım lan. Ya ama bu sayılmaz. Ben direksiyonu döndürünce ağır ağır dönüyor. Buradan mı geliyor? Git arkamın yanından git. Ah bu bura çıkmaz, zor çıkar. Eee, çıktım. Çıktım. Kapattım. altmış. Buralar yok, yapıştır. yüz yirmiye çıktı lan. Oğlum yüz yirmi diyorsun. Benim tır yüz yirmi görüyor mu acaba? Deneyelim mi lan bir? Kaç görüyor merak ettim şimdi. Kral bir yetişelim. Kral adam bana arkadan yetişesiye kadar fark attım yanlışlıkla.
Arkadaşlar bak tekrardan diyorum, like atıp abone olmayı unutmayın. Ben o kadar video çıkartmaya çalışıyorum burada. Valorant çekeceğim diye canım çıkıyor. Ama E T S neden bu kadar kolay çalışıyor ki? Ben donar, oynayamam falan sanıyorum. Hiç donmasız kasmasız rahat rahat oynuyorum şu an. Bay bay. Allah. Oğlum en son gene hızlanıyordum bak. Şu an kendi haline bıraktım. Ama abirim kendi haline bıraktım. Buradan da bir şey yazmazsınız. Bak yüz diyor. seksene çıktı. Yapıştır. Bir şey diyeyim, burada sollamaya çıkmak da sakat. <laughs> Oğlum iki dört adam beni görüp bir geçirse arkadan. Tabi beni görme ihtimali. üç üç tane koca koca şey gidiyor. Arkadaş benzinim yok ki ya. Ne yapayım ben yemek yerine? Benim benzinim yok. Benzinim. Ee, benzinlik öbür tarafta. Yo lan. Hey, benzinlik de varmış. Oğlum o yemek işaret değil mi ya? Arkadaşlar şu yemek işaret değil mi? Benzin nasıl benzinlik lan o? Ben onu yemek işaret değil dedim. Yüzde yüz yolda kalacağız ya. Uy. Dip gaz gidiyorum. Allah seksenle gidin diyormuş. Ben niye hala dip gaz? Mesela şu an arabayı saldım. Şu an basıyorum. Salıyor. Basıyorum. doksanı gördüm mü salıyorum. Daha yüz kırk beş kilometremiz var. Oha. Ama çabuk geçiyor kilometre. Kral görüşürüz. Ben sağdan bağdan çıktım. Bak beni sollamaya çıkacak şimdi. Hadi bakalım salla da göre sallamaya geç. Hadi beni geçmeye çalış bir. Şu an bıraktım. Kendisi gitsin artık. Dümdüz yolda da ben kontrol etmeyeyim zahmet. Sadece gaza basayım. Hadi. Arkadaşlar. Ha gelme. Git. Gitsene birader. Kör noktamdaydın. Görmedim ben seni. Ee, hadi be. Bunu da, bunu da koyalım, ondan sonra video bitsin ya. Siz beni nasıl geçiyorsunuz lan? Tırla geliyorum arkanızdan. Minimum doksan bir midir? Saat doksan iki gördüğünü hatırlıyorum.
Şu an yokuş yukarıyız amirim, bir şey demezsiniz. Ben gaz basmaya çalışıyorum. Çünkü düşsem gidecek. Biz sağdan gidiyoruz. Bremen'a mı gideceğiz lan biz? Ben birazcık daha oynarım. Birazcık kendimi kasayım ben şu oyunda arkadaşlar. Ama ilkten de ya şans mı ya bu? İkiden de şey vermezsin birader. Hemen şöyle attım kendimi. Ben gene biraz hızlı girdim. Ben buradan da mı sağa gideceğim? Aba. Ben nereye gidiyorum? Öldüm. Ölmedim, yaşıyorum. Devrilir mi evrilir sanıyordum, devrilmiyor. Aa. Arkadaşlar gidiyorum. İki dakika kenara çekip bir şey yapacağım. Ya da boşver. doksanla git diyor. Tamam çektim. Bir dakika arkadaşlar, gelebilir miyim iki dakika? Lütfen. İki dakika geliyorum arkadaşlar. İki dakika geliyorum arkadaşlar ben.